Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Eskişehir Showroom'dan Onur. Bugün yanımızda Doğan Kayacık var. Doğan'ı G F X yüz S videosundan biliyorsunuz. Kendisi bir G F X yüz S ön inceleme, işte saha test performansına bakmıştık. Bugün elinde G F X yüz Mark iki var. Yine bir çekimdeyiz. Güzel böyle moda çekimi olacak sanırım yine.
Evet.
Sözü sana aktarıyorum.
Bu tarz çekimleri biz A P S C ve full frame sensörlerle yapıyoruz aslında ama bir yandan da orta formatta çekim yapmak bize çok özgür bir alan sağlıyor. Bunu bir önceki videoda da değinmiştik. Şöyle, fotoğrafın üstünden kadraj almak, hem yüksek datada iyi renk yapmak, bir özgür alan sağlaması bizim çok işimize yarıyor. Özellikle post prodüksiyonda. Bugün de Fuji'nin yeni amiral gemisi G F X yüz ikiyi kullanacağız. Video performansı zaten çok merak ettiğim bir şeydi benim.
Evet.
Fotoğraf konusunda da on altı bit kayıt yapıyor olması, S S D'ye direkt kayıt alabiliyor olması, aynı zamanda kendi içine de tabii C F Express'lerle, S D'lerle destek yapabiliyor.
Tabii ProRes direkt kaydedebiliyoruz aynı zamanda.
Ee, o yüzden benim çok merak ettiğim bir kameraydı. Bugün sahada incelemiş olacağız onu da.
O zaman içeri geçelim.
Geçelim.
Bakalım.
Bir tane daha. Başla. Kuzey, seni oradan alacağım. <laughs>
Evet, e, sen ilk G F X yüz S kullanmıştın. Orada fotoğraf tarafında aslında hemen hemen aynı gibi gözüküyor yüz Mark iki ile çözünürlük olarak.
Hı hı.
Fakat yüz Mark iki'de, e, tamamen sensör ve işlemci de değiştiği için onun yanında doğrudan direkt S S D'ye kayıt gibi özellikler geldi. Ya da Frame I O tarafında bulut sistemi üzerinden direkt herhangi bir transmitter olmadan fotoğrafları, videoları doğrudan Adobe'un bir, e, farklı programında direkt transfer edebiliyoruz.
Evet.
Bu tarz güzel özellikler geldi ve dediğim gibi sensör ve işlemci değiştiği için e, fotoğrafta, videoda çok ciddi farklı sonuçlar var. Aynı zamanda video tarafı da çok güçlendi.
Evet evet yani video tarafında da bir sinema filmi çekmek için aslında her şey mümkün bununla.
Evet, gayet yeterli.
Video özellikleri de çok iyi. Onu ayrıca incelemek istiyorum zaten. Ayrıca bugün çektiğimiz fotoğrafları zaten masa başında da hep beraber göreceğiz işlerken.
Hı hı.
Ee, yüksek datası on altı bitti galiba.
Evet, doğru fotoğrafta.
on altı bit fotoğrafta bir data kaydı olabiliyor. Ben de editleri çok merak ediyorum.
Evet, zaten edit kısmında da beraber olacağız. Aynı zamanda, e, bugün RAW çekeceksin sadece.
Hı hı.
Makineyi olabildiğince, e, zorlayacaksın gibi.
Yüksek performansta kullanmak için evet. Yani sınırlarını bir zorlamak istiyorum açıkçası. Ee, sonuçları ben de merak ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Doğan'la yapmış olduğumuz çekimin masa başındaki işlemleri var. Çekmiş olduğu görselleri işleyecek. Ne yapalım Doğan? Başlayalım istersen.
Başlayalım. Şimdi biliyorsun set bitti. İşin bir de post prodüksiyon kısmı var. Burada bir de retouch aşaması var çekimin. Şimdi yüz ikinin alameti farikalarından bir tanesi tabii ki on altı bit data kaydı yapıyor olması her görselde ve orta format olması. Şimdi biz bazı fotoğraflarda, burada Lightroom'da genelde ben işliyorum fotoğrafları. Mesela örneğin bu fotoğrafta arkada bir penceremiz var. Oradan bir ışık patlaması var. Bembeyaz olmuş ve bunu geri getirmek istiyoruz. Normalde A P S C sensörlerde bunu geri getirmek çok zor oluyor data kaydından dolayı ama biz burada highlights'ları biraz kısarak gördüğün gibi pencereyi geri getirebiliyoruz kolaylıkla.
Evet, bu da dinamik aralıkla alakalı bir durum aslında.
Evet evet dinamik aralığı yüksek olduğu için ne renk versen yiyor aslında alet. Çünkü normalde bir A P S C sensörle bunu yaptığın zaman çok fazla griye ve siyaha dönüyor aslında bu highlights'lar. Bir yandan da mesela buradan siyahları biraz açıyorum. Gördüğün gibi son derece doğal bir şekilde açılıyor. Bir de tabii biz bunu bir soft filtreyle çektiğimiz için, çektiğimiz için aşırı keskin bir görüntü istemiyorduk biz bu çekimde.
O kasıtlı olarak istenmeyen bir şeydi zaten.
Kasıtlı olarak istenmiyordu. Burada mesela E, kontrastıyla biraz oynadığımızda ışık ve gölgenin ayrımının çok doğal bir şekilde. Şimdi normalde bütün kamera ve sensörlerde aslında bunu yapabiliyoruz ama yüz ikide bunu çok doğal bir şekilde yapıyor. Yani siz çektiğiniz görselin çektiğiniz gibi kalmasını sağlayabiliyorsunuz bu bütün oynamaları yapmanıza rağmen.
Hı hı.
Burada başka bir fotoğrafa geçiyoruz. Aynı karenin biraz daha geniş çekilmiş bir hali. Burada da yine aynı şekilde highlights'ları geri getiriyorum. Siyahları biraz açıyorum. Exposure'ı da biraz açıyorum ve bir yandan da e, white balance'ı, yani beyaz ayarını biraz daha sıcak tonlara getirdiğimde de gördüğün gibi son derece doğal bir şekilde sanki bir gün batımı sahnesi çekiyormuşçasına sıcak tonlara yaklaştırıyoruz.
Evet.
Başka bir fotoğrafa geçiyorum burada. Burada beyazların çok patladığı bir fotoğraf var. Burada hatta soft filtreyi çıkarmıştık e-ticaret, e-commerce görseli çektiğimiz için. Burada da yine highlights'ları biraz geri getirmek istiyorum. Biraz daha sıcak veya soğuk tonlara doğru da gidebiliriz. Bu fotoğrafta hatta öyle yapalım. Biraz daha soğuk tonlara gidiyoruz. Kontrastı biraz arttırıyoruz. Şimdi bir de mesela ben bu fotoğrafı çektim. Fakat bundan bir portre kadrajı almak istiyorum. Normalde A P S C sensörlerde biliyorsun çok fazla çözünürlük kaybı oluyor.
Olanaklı bir şey değil, evet bu.
Burada şimdi olabildiğince kadrajımı küçültüyorum ve fotoğrafın içerisinden bir crop almak istiyorum. Yakınlaşıyorum. Gördüğün gibi herhangi bir çözünürlük kaybı da yok.
Ya aslında evet, bahsettiğin gibi tamamen burada çözünürlük çok önemli.
Hı hı.
Özellikle sensör boyutu da çok önemli. Dediğimiz gibi full frame'in bir nokta yedi katı kadar büyüklükte bir sensör olduğu için senin burada zaten bir şeyde de bahsetmiştik, çekim anında da bahsetmiştik bundan. Ee, çok uzaktan çekmiş olduğun geniş bir e, kadrajdan bu kadar dar bir e, kadraja geçme imkanı tanıyor. Tek lensle çoğu şeyi çözebilme imkanı da tanıyor aslında.
Evet evet. Yani burada da mesela atıyorum şöyle bir fotoğraf var elimizde. Burada da exposure'ı biraz arttırdım. Yine çok fazla patlatmadan.
Hı hı.
Bu sefer de bir portre kadrajı almak istiyorum.
Evet.
Gördüğün gibi çözünürlükte herhangi bir kayıp olmadan son derece keskin bir görsel elde etmiş oluyoruz.
Şey de çok güzel burada. E, bu mükemmel bir olay. Mesela beyaz üstünde beyaz çekim var.
Evet, evet.
Yani burada aslında bir geniş plana geçebilir miyiz rica etsem?
Hı hı.
Mesela burada e, baktığın zaman bütünde beyaz üstünde beyaz çekmiş, çekmek aslında birazcık şeydir, riskli bir şeydir ama burada keskinlik o kadar e, güzel ki renk ayrımı, işte o dinamik aralıktan geliyor tabii bu da.
Riskli. Evet, evet.
Işığın sensöre daha fazla girmesiyle beraber tabii sensör büyük olduğu için ışık daha fazla içeri giriyor.
Hı hı. Evet.
Bu da bize daha fazla detay alma imkanı tanıyor aslında.
Hı hı.
E, burada da bunu görmüş oluyoruz.
Hatta buradaki <clears throat> köprücük kemiklerine de dikkatli bakarsak buradaki o damarları falan bile görebiliyoruz. Yani burada Ee, hakikaten G F X yüz ikinin alameti farikalarından bir tanesi.
Evet.
Bu tabii ki bütün orta sensör, orta format sensörlere sahip kameralarda bu yapılabilir tabii ki ama G F X yüz ikide bunu çok doğal bir şekilde, çok smooth, böyle yumuşacık bir şekilde hem çektiğiniz ve müşteriye vaat ettiğiniz görselden ödün vermeden hem de gördüğünüz gibi, çekerken sizin gördüğünüz gibi, e, kalmasını sağlıyor görseli.
Hı hı. Evet, yani sana burada böyle güzel bir e, kolaylığı var.
Evet.
Geçiyoruz başka fotoğrafa.
Burada da kontrastı son derece yüksek bir, e, görsel. Çünkü beyaz fon üzerinde bir siyah kıyafet var.
Evet.
Burada da siyahları biraz açmak istiyorum ve gölgeleri. Burada da yine gördüğün gibi son derece doğal bir şekilde gölgenin tonunu da koruyarak, çünkü keskin bir gölge, gölge elde etmek istiyorduk burada. Gölgenin tonunu da koruyarak son derece doğal bir şekilde bize sunabiliyor G F X yüz iki.
Evet, ya burada da mesela siyah da yine aynı şekilde e, riskli şeylerden birisi. Çünkü siyahta birazcık böyle detaylar gizlenebiliyor fotoğraf, yani e, tekstilde.
Evet. Evet. Hatta çok pardon, çok özür dilerim.
Hı hı.
Burada çok az daha kısıyorum. Biraz önce çok fazla açmışım siyahları. Yine detay kaybı olmuyor burada.
Evet, yani olabildiğince işte bu kemer detayını alabiliyoruz.
Gördüğün gibi. Hı hı.
Elbisenin cep kısımlarının detayını alabiliyoruz. E, bunlar önemli.
Hatta burada noise reduction da yapabiliriz. Burada şimdi biz yüksek A S A'da, e, çektiğimiz için görseli, e, noise reduction yaparak yine doğal bir şekilde fotoğrafımızı yumuşacık bir hale getirebiliyoruz. Normalde noise reduction'da biliyorsun, e, gereğinden fazla yumuşattığı için çok yapaylaştırıyor görseli.
Hı hı.
Biz burada bunu biraz daha önüne geçerek, detayları da hatta biraz daha kısalım. Önüne geçerek burada siyah kıyafetimizin detaylarını tekrar ortaya çıkarmış oluyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün G F X yüz ikinin kabaca bir incelemesini yaptık. Doğan sahada bir test gerçekleştirdi ve bu testte de deneyimlerini aktardı sizlere. Bugün sizlere bizim anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın.